Bu yıl 10.395 müşterimize telefon aracılığıyla yardımcı oldum. Al Nalburiye'den Betül ben, nasıl yardımcı olabilirim?
Ekip arkadaşlarımıza bu sene 93 bin tane çay servisi yapılmıştır.
Bu sene 192.593 tane fatura kesildi.
Bu yıl 70.675 müşterimiz internet sitemiz üzerinden alışveriş yaptı.
Bu yıl 15.900 müşterimiz portal üzerinden alışveriş yaptı.
Bu sene 63.920 teklif hazırladık.
2024 yılında 57.550 tane kurumsal müşterimize sipariş hazırladık.
Son 12 ayda 6570 yeni iş anlaşması sağladık.
Bu yıl bu odada tam 1230 toplantı gerçekleştirdik.
Bu yıl 270.000 16. paketimiz. Bu da 270.000 17. paketimiz.
Bu yıl mağazamızda 81.200 müşterimizi ağırladık.
2024 yılının bu son gününde 1800 sevkiyatımızı yola çıkardık. Bu yıl içerisinde çalışmalarımıza emeği geçen çalışma arkadaşlarımıza ve müşterimize teşekkür ederim. 2025 yılında AL Nalburiye ailesi olarak büyümeye ve birlikte başarmaya devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bereketli bir sene diliyorum.